Herkese merhaba. Anlat Ablacım'la ilgili aslında bir süredir video çekmek istiyordum ama bir türlü elim gitmedi, dilim gitmedi. Ama arkadaşlarımdan da hep bu projeyi bilenlerden yani tam olarak ne yapmak istiyorsun diye soranlar çok oluyordu. O yüzden tam olarak ne yapmak istediğimi anlatmak istedim bu videoyla aslında. Anlat Ablacım'da biz öncelikle kadınlar olarak bir araya geleceğiz ve birbirimizin nasıl söyleyeyim dertlerini dinleyeceğiz. Ama dertlerini derken ilk çektiğimiz birkaç videoyu seyrettiyseniz zaten şunu göreceksiniz. Bu kadınlar bu sorunların içerisinden nasıl bir motivasyona, nasıl bir hayata bakış açısıyla, nasıl bir kafa yapısıyla çıkabiliyorlar? Bununla savaşma gücünü nereden buluyorlar? O anda aynı sorunları yaşayıp içinden o sorunun çıkılamaz diye düşünen kadınlara da gerçekten bu tip şeyleri kendileriyle özdeşleştirebilecekleri karşılarında kadınlar görsünler istiyorum. Ve onlardan bir ümit en azından hissetsinler istiyorum. Şimdi gelelim işin girişimcilik tarafına. Bu sayfada aslında özetle ihtiyacı olanlara hep beraber bu sayfanın elde ettiği gelirle yardım edeceğiz. Bu sayfa nasıl gelir elde edecek? Bu sayfa reklam gelirleri elde edecek, marka işbirlikleri elde edecek. Bunun için sayfanın belirli bir takipçi sayısına ulaştıktan sonra, ki bu sayı gördüğüm kadarıyla 10.000 civarında bir takipçi. Bunun organik olması ve etkileşiminin yüksek olması da çok önemli tabii ki. Artık markalarla işbirliği yapılabilir hale getirilecek. Şimdi 10.000'e kadar olan kısmı hep beraber biz kendimiz organize edeceğiz. Bir reklam geliri vesaire olmayacak. Yani ben elimden geldiğince özellikle de bu Ramazan'da kendim yapacağım yardımları, sizlerin de isterseniz böyle bir katkısı olabilir tabii ki. Buradan yaparak bu Ramazan süresince 10.000 adede 10.000 takipçiye ulaşmayı hedefliyorum. 10.000 takipçiye ulaştıktan sonra ne olacak? 10.000 takipçiye ulaştıktan sonra markalarla biz belirli anlaşmalar yapacağız. Sosyal medya çok güçlü bir mecra. Ama bir taraftan da büyük markalardan, reklam verebilecek olan yerlerden herkes bir şeyler istiyor. Yani dolayısıyla bu nakit akışının ve yardım akışının devam edebilmesi ve sürdürülebilir olması için bizim para isteyeceğimiz, gelir elde etmek isteyeceğimiz kurumlara fayda sağlıyor olmamız lazım. Ve bunun o firmalar içinde, o kurumlar içinde anlamlı bir yatırım haline gelmesi lazım. Bunun için de gerçekten sosyal medyada etki yaratabilecek bir kişi sayısına, etkileşime ve beraber hareket edebilen bir grup olmaya ihtiyacımız var. İçinde bulunduğumuz şu pandemi ortamında gerçekten çok zor durumda olan çok fazla sayıda insan var. Dolayısıyla ilk etapta önceliğimiz gıda yardımı sağlamak olacak. İşin doğrusu bu. Fikirleri her zaman konuşabiliriz ama bu zaten hani bir öncülük etme fikri benim açımdan. Neye öncülük etmek? Hepimizin kendimiz için bir gelir planlarken, bir girişim planlarken bunu ya bir hele bir kazanayım da vereyim gibi değil, aslında kendimizi bir sorumluluk altına en baştan sokmak. Çünkü gerçekten paylaşmamız gerekiyor. Gerçekten işte bu pandemide gördük ki çok az şeyle de aslında insan hayatı sürdürülebiliyor. Ama çocuğuna, evine yiyecek getirecek, masasına yiyecek koyacak bir durum olmaması. Yani özetle söylemek gerekirse bu benim açımdan içinde önden sosyal yardım taahhüdü bulunan bir ticari girişim. Buradaki etkileşim gücüyle elde edilen gelirin ihtiyacı olanlarla paylaşılması, o ihtiyacı olanlarla paylaşılırken de burada aynı zamanda özellikle kadınlar arasında birbirlerinin dertlerini, ihtiyaçlarını konuşarak, paylaşarak birbirlerine motivasyon anlamında örnek olabilecekleri ortamlar oluşturulması. Şimdi hepinizden takipçi sayısını artırmak için destek rica ediyorum.